Robotik cerrahi diz e, ekleminin kıkırdağının bozulmasına mütevellit e, kıkırdak yerine koyduğumuz bir protezin e, robot sistemler yardımıyla uygulamasına verilen bir isimdir. E, bu robotik diz cerrahisi, yani robot yardımlı diz protezi dediğimiz, daha doğru olarak ifade ettiğimiz uygulamada dizin içerisine koyduğumuz protezin çok daha doğru, çok daha düzgün ve daha uzun ömürlü olmasını sağlayan bir yardımcı navigasyon sistemidir aslında. Bu sistem sayesinde dize uygulayacağımız kesileri, dizin içerisine yerleştireceğimiz protezi tam olarak yerleştirdiğimiz için herhangi bir dizilim problemi ya da protezde bir uygulama problemi yaşamadan bize çok daha düşük bir hatayla uygulamamızı sağlayan bir yöntemdir robotik diz cerrahisi. Şöyle, hani biraz önce de bahsettiğim gibi robotik cerrahide e, koyduğumuz protezin e, ekleme tam olarak uyduğu e, ve dizilimi tam olarak yaptığı için e, protezin çok daha uzun ömürlü gitmesine ve e, dizin, yani her insandan insana değişen bir anatomik yapı var. Tamamen herkesde aynı değil. E, bu yapının tam olarak tam ve doğru olarak yapılmasını sağlıyor ve e, protezin e, kullanılabilir ömrünü daha iyi uzatıyor ve diz hareket açıklığını e, ve hastanın protezi daha sağlıklı kullanmasını sağlıyor. Robotik cerrahi e, diz ekleminin e, üç çeşit yüzü var. E, işte eklem yüzlerinin hepsinde birden e, bozulma olduğu zaman e, tam bir e, diz protezi yapmak gerekiyor. Bu tam diz protezini yapabiliyoruz. Kısmi diz protezi yapabiliyoruz. Ya da o kıkırdakların bir tarafının bozulmasına bağlı unikondiler diz protezi dediğimiz bir protez var. O, o e, protezlerde kullanılabiliyor. Yani dize uygulanacak her türlü protez için e, bu robot yardımlı diz protezini uygulayabiliyoruz. Protez uygulaması da, yani robotik sistemin kullanılmasının e, yani hastanın daha önce proteze karar vermiş olmakla robotik cerrahiye karar vermiş olmak arasında aslında çok büyük bir fark yok. Yani hastanın proteze ihtiyacı olup olmadığıyla ilgili aslında. Hasta proteze ihtiyaç olduğu zaman bu robotik diz cerrahisini yapabiliyoruz. Yani bu da ne zaman olur? E, kıkırdaklarının, diz kıkırdaklarının ve diz yapısının tamamen bozulduğu bir dönemde yapılabilir. Hani bu daha çok ellili altmışlı yaşlardan sonra, daha çok altmış yaşından sonra ortaya çıkan bir durum ama daha genç hastalarda da bazen bu diz kıkırdakları başka hastalıklara mütevellit ya da işte bir kazaya bağlı bozulduğu için kırklı yaşlarında ya da ellili yaşların başında da bu protez uygulanabiliyor. Fakat robotik diz cerrahisi tabii bu işin daha böyle e, sorunsuz ve milimetrik kesilerden yapıldığı için çok daha e, başarılı olmasını sağlıyor.